Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabardıkça kabaran, bu şekilde gördüğünüz gibi balon balon olan pişi tarifi vereceğim ama bu pişinin en önemli özelliği kabarmasının yanında hiç yağ çekmiyor. Evet, sıfır yağ çeken bir pişi tarifi veriyoruz. Bunun için 1 su bardağı yoğurdum var. Yoğurdun yarısı suyu, yarısı yoğurt olarak ayarladım. Koyu kıvamlı bir yoğurt. Eğer sulu yoğurt ise tamamını 1 su bardağı yoğurt olarak ayarlayabilirsiniz. İçerisine bir yumurtayı koyup güzel bir şekilde öncelikle karıştırıyorum. Ardından içerisine 1 tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum ve de bir karıştırıp ununu eklemeye başlıyorum. Unu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş eklemem gerekiyor. Benim toplamda 3 su bardağı un gitti ama bu sizin yoğurdunuzun sululuğuna ya da yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Bu pişinin en önemli özelliklerinden birisi kabartma tozu değil, karbonat ile yapılıyor olması. Şöyle gördüğünüz gibi bir dolu çay kaşığı karbonatın üzerine limon sıkarak karbonatı erittim ve onu unun üzerine ilave edip güzel bir şekilde yoğuruyorum. Tabii ki karbonat yoksa kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Ama söylediğim gibi bunun özelliği, bu güzelliği veren lezzetlerden birisi de karbonat ve limon suyu diyebilirim. Çünkü böyle bir kıyırlık yapıyor. Hoş bir tadı ve dokusu oluyor, öyle söyleyeyim. İyi bir şekilde yoğuruyorum. Çok sert bir hamur olmayacak. Kulak memesi yumuşaklığında olacak. Kıvamı gördüğünüz gibi. Hamuru ne kadar çok dinlendirirseniz o kadar güzel olur. Daha da çok kabarır. En az 15 dakika dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ben şöyle 15 dakikadan daha fazla yarım saat kadar dinlendirdim. Hemen tezgaha alıyorum. Şöyle küçücük bir hasılladım. İyice güzelleşti hamurun dokusu. Tezgaha çok fazla un almadan inceltebildiğim kadar yaklaşık olarak 1 santim olarak hamurumu merdane ile açıyorum. Yarım santim ile 1 santim kalınlığı uygun oluyor. Çok fazla kalın yapmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Ardından istediğiniz bir kalıp ile ya da bıçak yardımıyla keserek şekil verebilirsiniz. Ben bardakla yuvarlak şeklini çok seviyorum. Çünkü balon balon gerçekten top top oluyorlar. Bu çok hoşuma gidiyor. Yuvarlak bardakla şekil verdim. Hemen yan tarafta da zaten tavama zeytinyağını koydum. O da orada kızıyor. Yağımızın güzel kızması gerekiyor ki hemen kabarıversinler. Size tavsiyem bu ikinci tur hamur var ya kullanacağımız. Onu lütfen çok fazla un ile boğmadan olabildiğince az un kullanarak tekrar şekil verip pişi hamuruna dönüştürmeniz.
Kalınlığı da şöyle gösterdim sizlere. Hemen yağın içerisine atıyorum ve de yavaş yavaş kızartacağım. Size bir püf noktası da burada hemen vermek istiyorum. Yağ attığınız pişilerin üzerine aynı yağdan bir kaşık yardımıyla gezdiriverin. Onun kabarmasını sağlayacak. Üzerinden şöyle gördüğünüz gibi yağ üzerine attıkça iyice kabarıyor, iyice şişiyor. Tabii ki bunu çevirerek de yapabiliriz. Yani yine kabaracaktır ama üzerinden bu kızgın yağ geldikçe onun sönmemesini sağlamış oluyoruz. Çünkü hemen çevirdiğimiz zaman kabarmadan daha az kabarmasını sağlayabiliriz. Ama bu şekilde üzerine kaşıkla yağ gezdirirseniz eğer gerçekten çok daha fazla kabarıyor. Hemen kızaranları şöyle gördüğünüz gibi kocaman oldular. Kağıt havlu sermiş olduğum tabağıma alıyorum süzerek ve diğerlerini kızartmaya devam ediyorum. Arkadaşlar tarifin açıklama bölümüne yazacağım ayrıntılı bir şekilde. Sizler açıklama bölümünden okuyabilirsiniz. Ben diğer pişileri de şu şekilde kızartıyorum. Bazı kenarlar kalın olabiliyor. O yüzden onu elimle hafifçe inceltiyorum. Eşit oranda olsun diye. Biz küçükken annem bardakta falan yapmadığı zamanlar şöyle gördüğünüz gibi bıçakla ya da bir rulet yardımıyla üçgenler şeklinde, kareler şeklinde keser ve o şekilde kızartırdı. Bu halde daha pratik tabii ki çünkü herhangi bir ziyan da olmuyor. Bunu da bu şekilde göstermek istedim sizlere. Hatta bazı yörelerde kulak deniliyor, başka bir şey deniliyor. Bilmiyorum sizin oralarda ne deniliyor adına bu mayasız pişinin. Bizde el böreği denir. Bu şekilde söylediğim gibi üçgen ya da kare şeklinde kesilerek kızartılır. Hemen 5 çayına ya da kahvaltıya yapılırdı. Ya da ikindi çayının yanına yetiştirilir. Reçelle, peynirle çok lezzetli bir şekilde yenirdi. Yıllardır yapıyorum. Çok da seviyorlar evdekiler. Kim yese gerçekten hiç yağ çekmemiş diyor. Bütün püf noktalarına uyarsanız siz de bu şekilde bol kabaran, yağ çekmeyen pişiler yapabilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen yorum ve beğeni kısmına fikrinizi yazmayı unutmayın. Beğeninizi yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı daha ihmal etmeyin lütfen. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Şöyle görün bakalım içini doldur doldur yapışlarım nasıl olmuş.